Bakın burada burada şöyle bir şey çekmişler. Yani iki çalının arasına bir ip çekmişler. Arabada gidebileceğin yerde şura, şuraya kadar yani. Şuraya kadar. Bazen ön yargılı olmamak lazım. Tamam ben dedim yani ne yani arabada buradan başka bir yere gidemezsin ki. Buraya geldin kaldın. Ee, <laughs> ondan sonra gelirken de şurada hendekler gördüm bakın. Buradan da girme. Ya niye engelliyorsun buraya su girsin adamlar şöyle değil mi? Hayır arkadaşlar. Bakın şimdi şu tabelaya bir tane tabela gördüm orada. Tabela dikkatimi çekti. Tabelaya doğru gidelim bakalım ne diyor. Taşlara bakın ya. Pet pet deriz ya biz şeyde. Çocukken oynardık. Burası bunların pet petlerin cenneti. Gel bunlardan, bu pet petlerden al. Oyna bak. Oh şuna bak. Kaymakla. Onu arasam bulamazsın yemin ederim. <laughs> Şuna bak. Of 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 işte tam benim idealim. Öyle koydum mu buraya dağıtırsın. <laughs> Evet geliyoruz. Bombaya neden bu saçmalığı yaptılar dediğimiz ön yargımıza. Arkadaşlar bu bölgede <coughs> kum zambakları var. Kum zambakları. Muhtemelen bu kum zambakları şu çiğ bölgede. <coughs> Bir Kasım ayında olduğumuz için şimdi göremiyoruz. Ama kurusu falan vardır belki. Şunlar olsa gerek. Bakın. Evet, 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 evet. İşte kum zambakları bunlar. Bak. Şu, şu kökü bak. Bir tane sökülmüş. Aa tutuyor bak, bak. Hala yaşıyor bu. Yani bunlar bir dahaki seneye yine çıkacak oradan. Kum zambak alanı burası. Nadide bir türü olan kum zambakların yaşam alanı. İlk etapta işte ben bir ön yargıyla neden böyle bölmüşler burasını falan dedim. Sebebi buymuş arkadaşlar. Güzel. Yeni bir şey öğrenmiş olduk. Harika bir şey öğrendik. Kum zambaklarının artık nerede olduğunu biliyoruz. Şu anda tabii göremiyoruz. Ah, kertenkele kaçtı. Ee, Çanakkale'de giderken nerede görmüştüm ben kum zambağı? <coughs> Ee, şeyde gördüm. Dilimin ucunda. Bakın. Bunlar buraya alışkın. Harika, güzel. Dönelim biz.
Örümceklerimize. Bakın bu da çalının diğer yakası. Burada da yok ya. Burada da yok. Şurada bir sinek uçuyor ama bu da değişik bir sinek, anasını satayım. Bu ne lan? <laughs> İzole bölgelerde böyle ilginç canlılarla karşılaşabilirsiniz. Şu yuvanın tatlılığına bak. Bak, koca kız neler yapmış. Tamam. Her yer her yer. Gözümü şuradan saymaya başlasam hemen şöyle ben görüyorum, yüzlerce var. Yüzlerce şu çalının içerisinde <laughs> çalı erosu var diyebiliriz. Size de güzel. Böyle dokulu denizleri severim ben. Bakın kayalar. Kayalık ve hemen kayaların... Ona çok güzel be. Tüh, girecektim ben denize. Bugün de geç kalacağız. Tam sevdiğim deniz tipi. Gireceksin şunda cumburlop. Görüyor musun denizin güzelliğini? Şu kayaya kadar yürüyeceksin, oradan dalacaksın içeri. Süper bir yermiş.
Ben de
Bak bak, bunlar ne? Yosun değil, midyeler var orada. Ama tarak değil o, başka türlü bir midye. Tarak mı? Oo, değişik bir tarak. Değişik bir tarak türü ha. Bak bu tarağı ilk defa görüyorum. Bu normal tarak değil. Benim bildiğim uzun uzun olur. Ve bunun ebatı bu kadar. Çatlakta, kaya çatlağında büyüyor. Bol su değil. İlginç bakın, değişik bir tarak midyesi deriz buna biz. Muhtemelen bu da tarak midyesi ama farklı bir türü. Al işte, yeni bilmediğim bir şey daha gördüm. Bilmediğim bir canlı da. Görüyor musunuz? Şu çatlakların tamamı bu ebatta taraklarla dolu. Bak komple bu çatlağın içerisinde. Burası işte dalga çırpıntılarının olduğu için bol su yok. Tam buna uygun. Bak ağzını açmış açmış bekliyorlar. Islanacağız. <laughs> Islanacağız. Koparmayın bak. Oho şuraya bak. Bir öbek. Bir tane cinisi aldım. Şimdi tabii ki böyle belki videoda tam anlaşılmaz. Ama normal tarak değil bu. Bu farklı bir e, dokuya sahip. Daha sert kabuklu ve ebatı bu kadar. Yani içlerinde illa büyükleri olurdu. İşte çok az belki bir büyüğü var. Bir tane örnek bende. İşte hayatımda ilk defa gördüm bir midye türü. Bunu da nerede gördük? Badembükü'nde gördük. Karaburun Badembükü. Vay be. Şuraya bak.
<laughs> Bakın bunlar da yavru taraklar. Görüyor musunuz? Çatlağı sıvamış. Bu derindekiler irileşmiş. Bunlar da büyüyecekler. Yani kıyıları komple bakın siyah siyah, görüyor musunuz? Burası bakın elliyorum şu anda. Elime geliyor. Bu ebatlara gelecek hepsi. Bu ebat ne kadar? üç santim diyebilir miyiz? Diyemeyiz. iki santim, iki hadi büyük, en irisi üç santim. Böyle bir taraktan bahsediyorum. Çok severim böyle değişik kokuları.
Bu taş ışık
Taş, taş. Her yerde de yok. Bakın her yerde de yok. Yani buralarda da çatlaklar var. Oralarda yok. Şurada var. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Bir avuç şurada var. Ya illa bir şey buluyorum ya ilk defa gördüğüm. İşte ilk defa gördüğüm bu sefer de midye olarak çıktı karşımıza. Bu gidişle biz mor sokar deniz anasını bulamayacağız gibi geliyor. Ama deniz, tam deniz, sevgili deniz. Sanki böyle iskeleden denize dalar gibi gireceksin şıp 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 şıp. Zaten dalınabilecek derinliğe geliyor. Oradan dalacaksın, denizine gireceksin. Tamam hadi. Harika. Güzel. Yolu zor. Bunu söyleyeyim. Ben Kara Reis üstünden geldim. Zor. Karaburun tarafından gelmek daha kolay herhalde. Şimdi biz Karaburun tarafından çıkacağız merkez tarafına.